Evet, girişimci ruha sahipsin ve e, kendi işini yapmak istiyorsun. Kendini o işte geliştirmek istiyorsun ve mutlaka bir üniversitede bitirmen gerekiyorsa en kolayını seç. En az masraf yapacağını, en yakın sana olanını e, seç ve onu bitir. Senin için daha önemli olan yapmak istediğin meslekte kendini geliştirmen. Nedir o? Yazılım mı ya da bilgisayar mı ya da farklı bir iş kolunda yatırım yapıp girişimci mi olmak istiyorsun? Gir bir işe, çalış ama sana en yakın olan üniversiteyi, en basit olanı bitir. Ee, kendini zorlamadan kendi istediğin meslekte kendini geliştir. Bu konuda benim e, girişimci ruha sahip ya da kendi işini yapmak isteyen e, gençlere tavsiyem boş boşuna gidip zor bir üniversitede zamanının çoğunu geçirebileceğin bir üniversitede çalışmaktansa hayallerinin peşinde koşup üniversiteyi yine bitir, en kolayını seç. E, dediğim gibi fazla zamanını almayacak, sana yakın konumda olan herhangi bir basit bir bölümü seç. Üniversiteyi bitir. Üniversite bitirdim mi? Bitirdim. Zaten herkes bitiriyor. Ama kendini o zaman zarfında çalış, hayal ettiğin bir meslekte işte nedir o dediğim gibi e, yani brokerlık, işte yazılım mühendisliği, işte bunun bu ve benzeri işlerde kendini geliştir. Bu şekilde bir yol kat et. Hem de para kazan ve para kazanırken de e, dediğim gibi bu yapacağım meslek üzerine de yatırım yap, eğitimini al ekstra dışarıdan. Bir şekilde kendini geliştir. Ee, üniversitelere fazla uğraşmanın bir mantığı yok. Eğer doktor, avukat, e, mühendis olmayacaksan dediğim gibi en basit olan üniversiteyi seç. Fazla zaman kaybı olmadan hayata atıl derim. Özellikle girişimci gençler var. Ee, bu şekilde yollarını çizebilirler diye düşünüyorum.